İstanbul Kağıthane'de facianın eşiğinden dönüldü. Bir binanın üçüncü katındaki balkon büyük bir gürültüyle çöktü. Saniyeler önce tam o noktadan geçen çocuklu bir aile şans eseri hayatta.
Şöyle göstereyim.
Balkon çöktü, taşlar yağmur gibi aşağı düştü. Facianın eşiğinden dönüldü.
Bir baktım aşağıda bütün taşlar maçlar. Bunun haricinde bir şey yok. Yok, hiç kimse yok zaten altında. Boştu yani.
Yürekleri ağza getiren olay İstanbul Kağıthane'de yaşandı. Bir binanın üçüncü katında iddiaya göre daha önce çatlaklar oluşan balkon büyük bir gürültüyle yerinden koptu. Parçalar sokağa savruldu.
Ben en son yatıyordum. Bir sese uyandım ama herhangi bir sarsıntı olmadı.
İki çocuklu bir kadınla bir otomobil betonun altında kalmaktan saniyelerle kurtuldu. Şans eseri kimsenin burnu bile kanamadı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ve belediye ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Sokak bariyerlerle kapatılıp emniyet şeridi çekildi. Binanın riskli olup olmadığının tespiti için inceleme başlatıldı.
Ee, burada bir açılma vardır. Muhtemelen onunla alakalı bir şey diyorum ben ya, biliyorum. Sonradan kontrole geldiler. Hı hı. Herhangi şu anda kontrol yaptılar, bir şey söylemediler.